Berca abla, Berca abla, uyan uyan Berca abla uyan.
Ha? Dur dur bebek Sonic, dur dur tamam dur ya. Dur, ne oluyor sabah sekizi. Daha saat sekiz baksana ya, ne oldu bu saatte, ne var?
Berca abla uyan uyan hadi hamburgerciye gidiyoruz Berca abla, hamburgerciye hadi hadi arabaya atla ben. Ben eve benzin attım tamam mı? Benden bugün benzinler de hadi yine işin.
Ya kız bebek Sonic bir durmuyorsun ki, zaten yeni uyandım. Dur bir elimi yüzümü yıkayayım bari. Aa, arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Ben daha yeni uyanıyorum. Aa, kız bebek Sonic beni uyandırdı. Yoksa arkadaşlar bayağı bir uyurdum öğlene kadar ama işte kız bebek Sonic çok erken uyuyor. Ay uyanıyor arkadaşlar, şu elimi yüzümü de yıkayayım. Oh be, kendime geldim az çok. Arkadaşlar nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Tam yirmi bin abone olacağız. Hala olamadık ya. dört beş videodur arkadaşlar. Bir yirmi bin abone olamadık. Vallahi on dokuz bin sekiz yüz falanız. Çok üzülüyorum ben, böyle olamıyoruz ya arkadaşlar. Lütfen abone olma tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar şöyle
Gidelim bakalım. Hadi kız bebek Sonic, hani açmamışsın garajı.
Ya Berca abla dalga mı geçiyorsun? Benim boyum yetmiyor ki. Ben senin boyunda mıyım? <laughs> Boyum yetmiyor valla Berca abla hadi. Geliyorum şu an. Aç bakayım kapıyı. Valla bakayım uçmayı deneyeceğim. Dur bakayım. Hadi uçayım ayım hop bana. Hoppa hop. Ay göbeğim çarptı ya. Berca abla yok yok olmuyor valla. Hop bana. Hop bana. Ha, yes be yes be. Arkadaşlar lütfen kapıyı açtım. Lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Çok mutlu oldum şu anda. Lütfen like atın arkadaşlar.
Ya kız bebek Sonic tamam tamam atacak arkadaşlar, like atacaklar. Değil mi arkadaşlar? Lütfen like atar mısınız? Bir de lütfen yorum yapar mısınız? Ya kız bebek Sonic düzgün sür şu arabayı ya. Bak arabayı yine nereye çıkarttı ya. Arkadaşlar yine gitti tamirciye girdi. Memoş abinin dükkanına girdi. Ne oldu kız bebek Sonic?
Ay, Memoş abi ya özür diliyorum Memoş abi de. Ya abi ben burayı yapayım. Kendi ellerimle alçı malçı yapayım. Öyle tamam sen kafa takma kafana.
Oh, tamam tamam. <laughs>
Hadi hadi. Hadi hadi gidelim Berca abla ya. Gidelim Memoş abiye ben söyledim yapacağım ne bu leleli.
Ya kız bebek Sonic bu arabayı nasıl çıkaracağız peki buradan? Bak aa, hadi hadi hop. <gasps> Ya kız bebek Sonic hep senin yüzünden patladı ya.
Ana Berca abla ne yaptın lan sen bunu ya? <laughs> Hadi Berca abla gel de hamburgerci yürüyerek gidelim. Biz yine B M W'nin toplayışın tampon tekerleğini falan al.
Ya tamam kız bebek Sonic beni de bekle ama ya. Hadi gel gel. Havuza ne ara girdin? Hadi gel. Ha? Bu da ne böyle?
Vay be! Berca abla kız bebek Sonic ben varım burada baksana. Onun ne var ki acaba? Hadi Berca abla girelim içeri.
Kız bebek Sonic dur dur bir. Bir dakika.
Tails var, kız bebek Sonic var, bir de Knuckles var. Ne kadar sinirli arkadaşlar. Baksanıza gözleri de mosmor. Allah Allah, bilemedim ki hangisine girsek. Hiçbirinin de içinde bir şey gözükmüyor. Ama şurada sanki bir şey var. Bakayım şöyle. Ha? Allah Allah. Kız bebek Sonic dur dur. Dur kız bebek Sonic. Ya kız bebek Sonic dur ya. Tamam hadi gel. Ee, Tails'a değil de bence sana girelim ilk. Ben seninkini çok merak ettim. Acaba ne var içinde arkadaşlar? Gece. Aa, bu ne böyle? Ya kız bebek Sonic hep senin yüzünden düştüm. Bak bak tuzağa düştüm. Hep senin yüzünden var ya. Senin yüzünden oldu. Hadi bakalım önden sen gideceksin bu sefer. Ya Tails'a ya Knuckles'a. Arkadaşlar siz olsaydınız Tails'a mı girerdiniz yoksa Knuckles'a mı girerdiniz? Ya kız bebek Sonic yine önden önden gitti. Kız bebek Sonic arkadaşlar belki Knuckles'ı seçecek. Arkadaşlar siz olsaydınız hangisine girerdiniz? Yorumlarda yazar mısınız bakalım. Bence Knuckles'a mı girsek? Çok karanlık duruyor Knuckles'ın da içi. Eyvah bilemedim ki. Of ya kız bebek Sonic Tails'a mı girmek istiyorsun sen?
Ha Berca abla valla tehlikeli gel gel bir şey olmaz. Hadi gel tehlikeli Berca abla.
Tamam geliyorum. <gasps> Niye bu kadar karanlık burası kız bebek Sonic? Allah Allah ışık var mı şurada? Bas bakayım tuşmuş varsa. Allah Allah bakayım. Ay ne oluyor? Allah kız bebek Sonic. Heh tamam şöyle geçeyim bakayım. Allah Allah. Ha? Işık var mıymış kız bebek Sonic?
Ee Berca abla varmış varmış galiba. Tehlikeli işte anlamadım ki. Allah Allah değişik bir anda aydınlandı.
Allah Allah. Ee, merhaba Tails. Kolay gelsin. Kim bakıyor buraya? Allah Allah. Baksana kız bebek Sonic. Atlar var, eşek var, tavuk var.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz iyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
E, biz iyiyiz. Biz burada eşek at falan alacağız kurbanlık.
Allah Allah kız bebek Sonic kurbanlık at olur mu ki? Kurbanda sadece koyunla inek kesilmez mi kız bebek Sonic?
He Berca abla kurban da sadece inekle koyun geziyor at ne alaka? <laughs> At eti mi yiyeceksin tom Angela? <laughs>
Ya kız bebek Sonic dur dur dalga geçme. Neyse iyi bakalım. Ee, siz kolay gelsin. Tails sen mi satıyorsun?
Evet ben satıyorum. İsterseniz size tavuk verebilirim.
Yok yok teşekkür ederiz Tails. Kolay gelsin. Kız bebek Sonic atı çalma çalma. Dur bari parasını verelim.
Ee, vereyim Berca abla ne olacak ki parasını var. Allah Allah onu mu sonra diyorsun? Hemen vereyim ben.
Ya kız bebek Sonic bırak zengin numaraları yapma arkadaşlar. Geliyor benim kafemde çalışıyor. Burada zengin numarası yapıyor. Hadi hadi atın sıkıştı bak oraya.
Anam! Ya ben burayı böyle kırarım. Bu atı yine buradan çıkayım tamam mı? Benim canım Beyazıt'ım. Beyazıt'ta prenses olacağım ben Berca abla.
He, beyaz atlı prenses olacaksın. Olursun olursun kız bebek Sonic. Beyaz atlı pembe prenses oldun sanki biraz.
Ya Berca abla ya. Onun ya. Zaten acıktım hadi artık. Naklişe de gidelim de şöyle hamburger yemeye gidelim.
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar bakalım şimdi sıra Knuckles'a gelsin. Şimdi Knuckles'a girelim bakalım. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun? Dıgıdık de <laughs> yavaş yavaş. Atı burada mı bırakacaksın?
Evet abla atımı burada bırakacağım. Atım burada Şimdi dıkıdık dıkıdık. İsmi ne oldu biliyor musun Berca abla? İsmini Prenses Ela koydum.
Ne? Prenses Ela mı?
Evet Berca abla, Prenses Ela.
Aa, iyi bakalım arkadaşlar. Adı Ela olan var mı? Yorumlarda yazar mısınız? Bakalım Ela isminde birisi var mı? Bakalım takipçilerimize Ela var mı? Kız bebek Sonic çok merak ettim şu an.
Evet abla, Ela var mı? Bakalım bir sonraki videolarda da belki farklı isimler koyarız böyle böyle şeylerimize ama yani birazcık yanlış anlaşılma olmaz mı Berca abla?
Ya kız bebek Sonic ne diyorsun? Hadi gel gel. Hadi girelim bakalım. Prenses yani Ela'ların hepsi prensesmiş. Öyle demek istedi kız bebek Sonic. Bu ne ya böyle? Upuzun merdiven. Allah Allah. Normal mi sence kız bebek Sonic? Baksana upuzun bir merdiven var burada.
Annen ya Berca abla bilmiyorum ki. Bak <laughs> yumurta atıyorum, yumurta bakayım. Atın yumurta, hadi yumurta, hadi yumurta aşkım benim.
Ya kız bebek Sonic hadi gelsene, ne yapıyorsun hala?
Geldim geldim geldim. Tekelele tekelele tekelele.
Ya kız bebek Sonic ne diyorsun? Ha? Bu da ne böyle ya, Allah Allah. Kız bebek Sonic sessiz ol. Bir dakika, burada bir şey var.
Ha, şimdi de bunları yaparsan tamamdır.
Allah Allah, bu ses de kime ait kız bebek Sonic? Sandıkların içini niye karıştırıyorsun? Baksana burada bir şeyler var. Allah Allah, bu ne böyle ya? <gasps> Kız bebek Sonic knuckles oturuyor önümüzde.
Ha, şimdi hepinizin işini bitireceğim. Hepiniz aynı boyda oldunuz. Şimdi sıra hepinizi aynı tipte yapmaya. Hepinizi knuckles yapacağım.
Ya ne diyorsun ne sen böyle? Ay bakayım senin kafaya. Sen kimi de böyle hapsettin? Gitmişsin benim arkadaşlarımı, teyzem amcamı hapsetmişsin. Açacağım ya burayı. Sen şimdi göreceksin Nakdiş. Senin işin bitti oğlum.
Ya kız bebek Sonic ne yapıyorsun? Arkadaşlar baksanıza, Knuckles buraya herkesi kapamış, Sonic'i kapamış, Emiros'u kapamış. E, ondan sonra kötü Sonic'i kapamış arkadaşlar. E, neydi bunun adını hatırlayan var mı ya arkadaşlar? Heh arkadaşlar e, Shadow Sonic, Shadow Sonic hatırladım mı? Bir de buraya renkli Sonic, Sonic'i kapamış. Merhaba, iyi misiniz?
Aa, ee, teşekkür ederiz. Sadece eve gitmek istiyorum.
Tamam tamam. Kız bebek Sonic zaten kurtardı sizi. Şöyle çıkalım arkadaşlar biz de. Gidelim bakalım kız bebek Sonic. Zaten Knuckles hep bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Baksanıza Knuckles'ın yaptığına ya.
Aman Beceri, biz zaten her şeyin üstesinden geliyoruz. Bu ne kaçırsan olur. Hadi hadi çıkın. Hadi ben sizi açtım. Hadi Beci abla çıksın ondan. Biz de çıkalım buradan böyle. Ben bu naklışı var ya kafasını keseceğim onun. Kopartacağım o kafasını. Annen ya sinir ediyor benim. Sinirlerimi bozuyor. Zaten yere yakın bir şeyim. Onu var ya bir çembe takayım Beci abla yere düşer.
Ya kız bebek Sonic. <laughs> Tamam tamam. Knuckles'la sen aranda halledersin. Arkadaşlar bu arada kız bebek Sonic'le Knuckles'ın arası da artık öyle eskisi gibi güzel değil. Knuckles'la kız bebek Sonic de artık uyuz <laughs> olmaya başladı. Hadi bakalım kız bebek Sonic. Hamburgerciye geçelim bakalım. Birazcık da hamburger yiyelim. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Kız bebek Sonic gel gel hamburger yiyelim.
Evet abla gidin de hamburger yiyelim bakalım. Zaten arkadaşlar buleş de bitti, değişik bir şey yapmışlar. Atımda getirmiş öyle Beci abla. Dıkı dıkı. Ya geçsene. Ya prensesim ya geçsene geçsene. Evet hayatım geçmiyor burada.
Ya kız bebek seni ağlama hemen her şeye. Tam bırak kapıda atını, bir şey olmaz. Alt tarafı hamburger yiyeceğiz, hadi hadi.
Ya of ya. Tamam arkadaşlar lütfen like atarsa bir şey yorum yaparsa abone olursa atım böyle koyabilir misin? <laughs> Bak Berca abla bir şey yorum yaptı arkadaşlar.
Evet evet kız bebek seni. Hadi hamburger yiyelim. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Yeterince zaten uzattık bu videoyu. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda böyle güzel şeyler görmek istiyorsanız lütfen bir sürü like atmayı unutmayın. Ha? Ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika. Kız bebek seni. Hayır. Arılar bastı burayı. <gasps> Arkadaşlar şurada arı arıcı vardı. Eyvah galiba galiba dükkandan kaçmış arılar. Sokacaklar kız bebek seni. Çabuk kaç çabuk. Arılar sokacak şimdi bizi. Bırak hamburgeri falan, koş.
Berca abla ya hamburger yedik valla ya bir şey olmaz ya. <laughs>
Ya kız bebek seni kaç kaç, baksanıza arkadaşlar bir sürü arı basmıştı oraya. Neyse arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.